Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteyin kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü Trabzonspor videolarımızda sınıfta kaldık. Desteğinize ihtiyacımız var. Dünyanın neresine giderseniz gidin, karşınıza bir Trabzonsporlu çıkacağını unutmayın. Kaldı ki onların önüne de videolarımızın düşmesini istiyoruz. Bu doğrultuda parmaklarınızın çalışması bizler için bir hayli kıymetli. Yani beğeni ve abone olarak verecek olduğunuz katkılar bir hayli kıymetli. Şimdi sil baştan başlayalım. Direkt konuya mı girelim ki sizi de boğmak istemiyorum. Ancak bir uyarıda bulunmak istiyorum. 11 Nisan'da oynanacak olan Olympiakos Fenerbahçe maçını izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu maçı pür dikkat izleyin çünkü Trabzonspor'un buradan ilgilendiği 3 futbolcu var. Biri Konstantin, diğeri Kamara ki oynarsa onunla ilgili sorunlar var. Diğeri bitti dediğimiz Masuras arkadaşlar. Bu üç ismi mutlaka izleyin. Kaldı ki Masuras transferini 3 yıldır isteyip gerçekleştiremeyen Trabzonspor vardı. Bakalım son hali nasıl? Bir de son halini görmemiz lazım. 3 sezon evvel Fenerbahçe ile bir Avrupa Kupası mücadelesinde İstanbul'da galip geldikleri karşılaşmadan Masouras'ı hatırlıyorduk. Sonrasında Bordo Mavili ekip çok isteyip de kadrosuna katamadığı bir futbolcu haline gelmişti. Ve bu sezon bonservisi elinde. Daha doğrusu bu sezon bahsetmiş olduğum 3 futbolcunun da bonservisi elinde ve iddia o ki, daha doğrusu Yunan basının iddiası, Trabzonspor 3 futbolcuyla da görüşüp anlaştı. Fakat ben Masouras'ı ayrı bir yere koyuyorum. Çünkü 3 yıldır isteyip de alamadığı futbolcu oydu. Muhtemelen bu anlaşma sağlandı ki oyuncu kanadında Olympiakos'a dönüş olmadı ve artık ayrılma zamanının geldiğini düşünüyor olsa gerek ki imzalamadı, uzatmadı. Trabzonspor'la anlaştığını boy boy servis etmişlerdi. Şimdi Bordo Mavili ekip gelecek sezon bambaşka bir kimlikle sahaya çıkacak. Hedef şampiyonluk olacak ve bu doğrultuda Avcı geniş bir kadro bekliyor, istiyor ve diyor ki siz bana ne verirseniz ben de size onu veririm. Yani siz benim elimi güçlendirirseniz ben de Trabzonspor'u şampiyonluğa oynatırım. Aksi takdirde istediğim kadroyu kuramadıktan sonra şampiyonluktan bahsedemeyiz ama istediğim kadroyu kurduktan sonra beni yeni sezonda sorgulayabilirsiniz. Evet, Karadeniz Devi'nin kadrosu yeterli mi? Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Geniş bir kadrosu var olmasına var ama yetenekli veya kaliteli bir kadrosu olduğundan söz edemeyiz. Daha evvel bir video yapmıştım, gülenleriniz olmuştu. 6 yıldır aynı futbolcuyu deniyor gibilerinden. Şimdi Karadeniz Devi ilk etapta 3 yerli isimle ön protokol imzaladı. Daha doğrusu 3 yerli isim artı yabancı isimler de var. Biz sadece birkaçına ulaşabildik ve onları sizlere aktarmıştım. Masuras da bu isimlerden bir tanesi.
Yerli hamlelerin devamı gelecek, bunu da belirteyim. 4-5 tane isim daha var sırada. Hani dedim ya, geniş bir havuzlu kadro kurmak istiyor. Elinin güçlenmesi adına yetenek de olması gerekiyor. Şimdi bu bahsettiğim ilk etapta 3 imza attırmış olduğu isimler Trabzonspor'un yerli hamleleri. Ama onlardan birer hamle futbolcusu olarak bahsedebiliriz. Oyunda sıkıştığın anda atabilecek olduğun. Yani oyuna atabilecek olduğu futbolcu çok da oyunu çevirebilecek olduğu futbolcusu pek yok. Şimdi etki yapabilecek olan o kenarda kulübe zenginliğinde oluşturması lazım ki bakın Türkiye'de bu sezon 8 İstanbul takımı ligde bulunuyor. İkisi hatta 3'ü küme düşmek üzere. Bir tanesi de çıktı. Eğer 3'ü küme düşerse 5'e düşecek ama yine biri çıktığı için bu rakam 6'ya çıkacak. Bu ne demek oluyor? İstanbul takımları az sayıda deplasman görürken Trabzonspor bir maç içeride bir maç dışarıda oynamak zorunda kalacak. Bu yüzden elinin daha da güçlü olması gerekiyor. Haliyle transfer kaçınılmaz bir şey. Güçlü bir transfer kurgu yapısını iyi oluşturması gerekiyor. Şimdi bu videomda sizlere bir sol kanat, iki santrafor haberi vereceğim. Kaldı ki iki sol kanatta diyebiliriz. Bu iki yerli isimden bahsedeceğim. Çünkü her ikisi de sağ ve sol kanatlarda da oynayabilen isimler. Önce şuradan başlayalım istiyorum. Alanyaspor kanadında biliyorsunuz Alanyaspor'un teknik direktörü Fatih Tekke Trabzonspor'un efsane golcülerinden biri ve orada bir futbolcu var. Trabzonspor'un da Alanyaspor'la ilişkileri oldukça iyi. Futbolcu alışverişi yapıyorlar. Daha çok alıyor. İşte Bakasetas'ı olduğu gibi ve buna benzer Siopis aklınıza gelsin. Ve şu anda kadroda yer alan bir başka isim de Umut Güneş, Alanyaspor'un futbolcularıydı. Şimdi bir de Oğuz Aydın eklendi. Oğuz Aydın'ı nasıl biliyoruz? İşte nasıl tanıyoruz? Hemen anlatalım. Türk ve futbolcu olması ve direkt 11'de oynayabilecek olan bir isim olduğundan söz edebiliriz. Yani Alanyaspor'un bu sezon, yani her sezon marka isimler çıkarıyor ya, bu sezonki çıkardığı isim de Oğuz Aydın oldu ki hani kümede kalma mücadelesi de veren bir takım bu zorluklarda, yani Alanyaspor'un ligde kalma tutunması çabasındaki en etkili ismi Oğuz Aydın oldu. Trabzonspor bu transferi gerçekleştirmek istiyor. Alanyaspor'la da diyalogları iyi. Ama bugüne kadar hiç Alanyaspor'la takas olayına girmiş değiller. Her ne kadar denemiş olsa da başaramamıştı. Yine 2 küsür milyon avroya kadrosuna katmak için kollarını sıvamış durumda. Yani bir bonservis gömecek, ödeyecek. Bunu belirteyim. Ve bu konuda da kararlı ve bu konuda Fatih Tekke'nin de yardım aldı. Oyuncuyu Trabzonspor'a yönlendirmesi adına. Çünkü oyuncuyu isteyen başka kulüpler de var. Sadece Trabzonspor değil, Beşiktaş da istiyor, Galatasaray düşünüyor. Bunu belirteyim arkadaşlar.
Ve diğer taraftan santrafor hamleleri geliyor. Bir başka yerli isim demiştim. Onun adını hep unutuyorum arkadaşlar. Genç bir isim, gurbetçi bir futbolcu. Trabzonlu ve Hollanda'da döktürüyor. Bunu gayet iyi biliyoruz. Döktürdüğünden dolayı Türkiye'ye transfer olursam Trabzonspor'dan başka bir takımda oynamam diyen isim ki ailesi de Trabzonspor'la kontak kurdu. Kaldı ki Ferdi Kadıoğlu'nu da hatırlayın. O da yurt dışına futbol oynarken yine böyle Trabzon dedikoduları çıkmıştı. Fakat Fenerbahçe kadrosuna katmıştı. Fakat bu oyuncu gerçekten Trabzonsporlu ve sıkı Trabzonsporlu olduğu için bu Trabzonspor'da oynamak istiyor. Bordo Mavili ekibin formasını giymek istiyor. Kayıtsız da kalmayan Karadeniz devi var. Bu transferi de gerçekleştirecekler. Fakat gelelim santrafor hattına. Santraforla ilgili çeşitli senaryolar Trabzonspor'un önünde. Bunlardan bir tanesi şu andaki mevcut futbolcusu Onuachu'nun takımda kalıp kalmama durumu. Kaldı ki ben Onuachu'nun takımda kalacağını düşünüyorum. Çünkü 10 milyon avro gibi rakamlar konuşulsa da Southampton zaten düşmeden evvel de transfer etmiş olduğu bu oyuncuyu bir başka kulübe kiralık olarak göndermişti. Şimdi çıktığını düşünelim. Yani çıktı. Oynatacak mı? Zannetmiyorum. Yine kiralık olarak gönderecek. Çıkmadığını da düşünürsek yine kiralık olarak gönderecek. Bu takımda oyuncunun isteği doğrultusunda Trabzonspor olacak. Ama Bordo Mavili ekip her ihtimalleri de düşünüyor. Bu doğrultuda bir ismi gündeme aldı. Yabancısı da olmadığınız bir futbolcu. Drakuş'tan bahsedeceğim. Hamle santraforu diyebiliriz. Şimdi Drakuş bu sezon Gaziantepspor'da güzel işler yapıyor. Yapmasına yaptı ama aslında bir hamle santrafor derken bir de kurgu santrafor olması gerekiyor. Bakın kurgu santrafor derken şimdi sol tarafa orta açacak olan bir sol bek transferi yaptı. Sağ tarafa da orta açacak bir bek transferi yapmıştı elinde ve kanatlara da takviyeler yapacak. Bu doğrultuda hava hakimiyeti iyi. Kaldı ki Abdullah Hoca'nın beğendiği futbolcu tarzına uygun olan bir başka isim de Bruno Petkovic. Bunu zaten biliyoruz ve haftalar öncesinde sizlere servis etmiştim ve demiştim ki oyuncuyla Trabzonspor hala ilgileniyor diye. Olur olmaz noktasında bazı sıkıntılar var. Şimdi ona da geleceğim. Fakat bu kenar ortalarını açtığı zaman tabii ki boylu poslu havalı futbolcuların olması gerekiyor ki son vuruşu yapabilsin. Bu bağlamda Onuachu olur, Bruno Petkovic olur ama şimdi bir takımın da santrafor sayısının stoperler gibi fazla olması gerekiyor. Bunu da belirteyim. Yani 1-2 santraforla yola çıkamazsınız. Ha, bu arada Enis Destan'a teklif bekleniyor. Bunu da belirteyim. Yurt dışından iki takımın ilgilendiği yönünde Trabzonspor kaynaklarımızdan gelen bilgiler oldu ve oyuncu ederini bulduğu gibi satılacak. Hani başka futbolcular da satılacak, gönderilecek. Aksi takdirde bu kadroyu kuramaz.
Draguş'a değineyim. Trabzonspor bir teklif yaptı, olmadı. Çünkü düşük bütçeli bir teklif yaptı. Oyuncu da bu sezon iyi işler yapınca hani bir anda değerine değer kattı. Fakat ikinci hamlesini de yapacakmış. Yapacakmış diyorum. İnanmadığım bir haber olduğundan dolayı yapacakmış diyorum. Çünkü Abdullah Hoca'yı tanıyan bir kişi olarak o da Bjelica gibi böyle uzun boylu güçlü santraforları sevdiğini gayet iyi biliyorum. Ve bu doğrultuda Draguş hamlesinde Trabzonspor'un rakamsal bazda yukarı çıkacağını pek düşünmüyorum. Çünkü bir de 12 yabancı sınırlaması olacak. Kaldı ki aynı noktaya birkaç tane yabancı koyduğunuz takdirde diğer alanlarınız boş kalacaktır. Bu doğrultuda Bruno Petkovic isminin daha önde olduğunu servis edebilirim. Niye? Çünkü Hırvatlar yazıyor. Trabzonspor'un yeniden devrede olduğunu, oyuncuyla kontak kurduğunu, bu konuda şartlarını zorladığını servis ettiler. Bu sezon 17 golü bulunan bir futbolcudan bahsediyoruz ki oldukça formda bir sezon geçiriyor ve çok enteresandır. Kulübüyle yapmış olduğu sözleşmede 2,5 milyon avroya serbest kalır maddesi de koydurttu. Bu Trabzonspor'un elini güçlendiriyor. Şimdi oyuncuyu ikna etmek gerekiyor. Çünkü eski hocası onu Trabzonspor'a aldırabilmek için 2-3 ay bekletmişti, beklemişti de. Şimdi Union Berlin'de çalışan bir Bjelica'dan, Trabzonspor'un önceki teknik direktöründen bahsediyoruz ve muhtemelen oyuncuyu Almanya'ya götürmek isteyecektir ama şöyle de bir durum var. Acaba kendisi kalacak mı? Bu durumda netlik kazandıktan sonra Trabzonspor'un bu transferde elinin güçleneceğinden bahsedebilirim. Yani cazip rakamlarla 2,5 milyon avro bonservis ödeyerek karşılığında 1.250 bin avro kazanan Bruno Petkovic'e daha yüksek maaş vererek onu kadrosuna katacaktır. Ancak şöyle de bir cümle kurabiliriz. Bazen rakamların yüksek olduğunu düşünen arkadaşlar var. Şimdi şampiyonluğa oynayan Fenerbahçe'nin yedek golcüsü Batshuayi 3.1 milyon avro maaş alıyor arkadaşlar. Yani bir de böyle bir kıyaslama yaparak sizler de kararınızı verin. Ha, benim düşüncem Bruno Petkovic konusunda Trabzonspor iyi transfer yapmış olur. Fakat Bruno Petkovic konusunda bastırdığını söyleyebilirim. Draguş konusunda da ısrarcı olmadığını bildiğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.